Esselamu Aleyküm değerli kardeşlerim. Bu dersimizde ötreyi göreceğiz. Ötre harfin üstüne konulan bu işarettir. Kalın harfleri U olarak okutur. İnce harfleri ise U, Ü arası bir sesle okutur. İnşallah şimdi bunların uygulamasını göreceğiz. Vuzine. Vuzine. Vav'ın üzerinde bu işaret olduğu için U, Z harfinin altında esre olduğu için Z, Nun'un üstünde de e, fetha yani üstün olduğu için E olarak okuduk. Vuzine, vuzine. Ruzika, ruzika. Zukira, zukira. Bu Z peltek de olduğundan dolayı bundan e, farklı olur. Bu keskindir bu Z. Bu Z ise peltek olarak okunan harflerimizdendir. Onun için e, bunu telaffuz ederken dilimizin iki dişimizin arasında olmasına dikkat etmeliyiz. Zukira, nuşira, nuşira. Bu nun harfi bazen Z ve e, Z harfiyle karıştırılabiliyor. E, eğer kendisinden sonraki harfe birleşirse bunun nun harfi olduğunu artık anlıyoruz. Bunu Z olarak değil nu olarak okuduğumuzu e, okumamız gerektiğini anlıyoruz. Nuşira, şukira, zuri'a, zuri'a, kutibe, turike, kuşife, ucira, kerume, kebura, kemule, karube, hasune, kesura, aşube, hazume, da'ufe, hamura, huşira, vucide, vusife, şuri'a, cumi'a, İzâ zükira, İzâ vusife, İzâ cumi'a, İzâ şuri'a, İzâ vucide, İzâ du'ife, İzâ turike, İzâ kuribe, İzâ kutibe, İza zuri'a, İza şukira, İza nuşira. Son üç satırda İza kelimesini telaffuz ettiğimizde za'yı uzatarak okuduğumuza dikkat etmeliyiz. Çünkü burada hareketsiz bir elif vardır. Bu hareketsiz elif za'yı uzatarak okumamız gerektiğine işarettir. Allah istifade edenlerden eylesin.